Ahmet, niye bu arayı böyle abone açmıyorsun abi? Bana bir sıra malzemesini getirebilir misin? Sana diyorum 1500 lira. 1500 lira. Burada tesbih işiyle meşgulüm. Yani bu tesbih işi serüveni bende yani 8 yıl önce başladı. Yani o da bir zorunluluktan başladı. Yani normal şartlarda ilk başlarda sadece satışıyla ilgileniyordum. Sonra kendiliğimden bunun işte ustalığını öğrenmeye çalıştım. Çünkü heves ettim sonra. Hani beğenmeye başladım bu işi. Zamanla hoşuma gitmeye başladı bu iş ve kazancı da benim için tatminkardı. İlk başta kehribar işiyle başladım. Damla kehribar işiyle başladım. Yani doğal malzemeyle başladım. Sonra baktım ki farklı malzemelerden, işte zamanında kullanılan aslında antika özelliği olan malzemelerden kehribar dışında malzemelerden tespih yapılıyor. Ben de bunlarla ilgili de çalışma yapmaya başladım ve bunlarla tespih yapmaya başladım. Zamanında işte Almanya'da, Amerika'da, yani daha sonra Avrupa'nın bazı ülkelerinde ve Amerika'da kullanılan bazı malzemeleri buraya getirip tespih yaptıklarını gördüm. Ve hoşuma gitti. Farklı farklı renklerde ürünler çıktı. Bunlardan tesbihler çıkıyor. Bunlardan bazen yüzüklerde, yüzük taşları da yapabiliyoruz. Örnek veriyorum. Mesela şu taş, şu şekil bir çatal bıçak sapından şu ölçüde bir tesbih çıkarıyoruz. Tabii bu farklı bir malzemeden çıkma. Bunun malzemesi şu tavla pulu mesela. Şundan şu tesbihi çıkarıyoruz. Şu renk mesela çıkıyor. Bu malzemeler zamanla kaldıkça renk alıyor. Örnek çatal bıçak sapından çıkarıyoruz. Kesip kesip tabii bu tarafını hiç kullanmıyoruz bizim için. Bizim için değerli olan tarafı bu taraf. Bu ürünlerden tesbih çıkarıyoruz. Normal şartlarda bize lazım olan kısmı bu taraf. Sadece biz bu tarafını kullanıyoruz. Bu taraf çöpe gidiyor. Normal aslında bunların antika özelliği var ama bizim için işte bir tespihçi olduğumuz için sadece şurasını kullanıyoruz. Bu kalan kısmını biz almıyoruz. Bazı arkadaşlar bunlara sap yaptırıyor. Sap yaptırıp tekrar kullanıyorlar bunları. En kötü bir 100 yıllık bir malzemedir bu. Yani eski katalin diyoruz biz buna. Normalde üretimi bunun zamanında Almanya'da oluyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra fabrikalar bombalandıktan sonra bunun üretimi bir daha yapılmıyor. Şu an biz bunlardan bunun yeni ürününü yapıyorlar, yeni malzemesini yapıyorlar. Bu kıvamda olmuyor ancak. Bu malzemeler dışında bir de Alman sıkma dediğimiz ürünler var. Yani bunların farklı farklı kokuları, farklı farklı renkleri oluyor. Tespih yaptığımız farklı ürünler var. Mesela Alman sıkma. Alman sıkma dediğimiz ürün farklı farklı renklerden oluşuyor. Bu malzemelerden normal şartlarda mesela kırmızısından şöyle şu şekilde bir tesbih çıkar. Yani bu şekilde şeffaf bir tesbih çıkar. Yo, ben mesela bazı ürünleri elime alacağım o şekilde.
Normalde farklı farklı objelerden tespih yapıyoruz. Katalin objelerden veya sıkma objelerden tespih yapıyoruz. Örnek veriyorum domino taşı, çatal bıçak sapı, tavla pulları, poker çip kasası. Yani zamanında kullanılan neredeyse bütün ürünler. Örnek veriyorum kapı kulpları. Yani bunlar zamanında çekmece veya kapı kulpu olarak kullanmışlar. Aklınıza gelecek neredeyse bir ton objeden tespih yapıyoruz. Diyarbakır medeniyetler şehridir. Yani ondan dolayı bu aralar özellikle turistlerin yoğun uğrak yeridir burası. Yani bizim bulunduğumuz yerde zaten turistlerin sürekli geldiği yer. Hani işte Diyarbakır'ın fethinde bulunmuş sahabelerin bulunduğu yer. Hazreti Süleyman ve 27 sahabenin meftun olduğu yer. Yurt dışından gerekse şehir dışından insanlar geliyor buraya ve gelip mesela merak ediyorlar ve bize tesbih yaptırıyorlar bazen veya gelip ürün alıyorlar, hazır ürün alıyorlar. Bazı müşterilerimiz de kendi ürünlerini, yani antika özelliği olan ürünlerini getirip bize burada tesbih yaptırıyorlar. Var bizde, kolye de var, bileklik de var, tesbih.